Yeni bir Forza Horizon 4 eleyici bölümüne hoş geldiniz. Bugün bakayım kaç oyuncu var. Umarım çok oyuncu vardır. 35 kişi. Evet arkadaşlar, gördünüz. Gördüğüm en kalabalık oyun olabilir bugüne kadar Forza'da. Bu çok güzel oldu. Keyifli bir oyun geçer umarım. Umarım finale kalabiliriz. 35 kişi de çok güzel olur. Fakat araba bulamamamızdan kaynaklı birazcık bu ihtimal düşük tabii şu an için. Hala araba bulamıyoruz. Alanı nereye atmış? Tamam, alan yakın. Bir araba bulursam en azından güzel olur. Tamam, tepede şey yok, araba yok. Audi 5, çok fazla 5 level gördüm. Umarım bize de tamam. Yani tolere ederiz gibi. <clears throat> Güzel başlarsak, güzel yarışırsak tolere ederiz. Bu 4'ün en iyilerinden. Hatta en iyisi sanırım. Çok hızlı birini bulabilirim ama bulmalı mıyım? Sanırım bulmamalıyım. Bu hareketten sonra çok kalabalık yarış olduğu için biraz kaçak oynayacağım. Zaten rakip buluruz istesek, yani ararsak. Drop'tan yüksek bir level düşürmeye çalışacağım. Finale mümkün olduğunca kalmaya çalışacağım. Sen beni nasıl o kadar yavaşlatabiliyorsun ya? Ama sanırım bulamıyoruz. Ben zaten alan dışına doğru gidiyormuşum. 2 level Raptor. Evet, sol önümüzde bir rakibimiz var. Yani buralarda takılıyorsan sana bir düello daveti atabilirim. Evet, adam AFK mı? Değil. Yüksek level ama yarışmak gerekir mi? Yarışmayacağım. Yani yarışmak istemiyorum. Şöyle birazcık onu yarışmak istiyorsa arkadaş. Evet, bu çok kötü oldu bu arada. Solumuzda da rakip var. Evet, bu arkadaş beni takip ediyor. Muhtemelen yarışmak istiyor. Belki öbürüyle denk gelir. Gelmedi. Arkadaş fren attı. Fren yaptı. <clears throat> Direkt döneceğim buradan zaten. Gelmek istiyorsa gelir ama biraz dediğim gibi kaçak oynamak zorundayım şu an. Evet, hatalı bir yarış daveti. O zaman ben de yarışmıyorum kardeşim.
Yani kaçırdı. Yani ne yapmaya çalıştı anlayamadım. Ben seninle yarışmayacağım kardeşim. İstediğin kadar kovala. Ben seni böyle her kavşakta <laughs> ters köşe yaparım zaten. <clears throat> Yine de peşimden koşmaya devam ediyor. Kendi bilir. Şunlar yarışıyor sanırım. Şimdi nereden gidelim, ne yapalım? Yani birazcık şöyle buraya geçip şey yapmak istiyorum aslında. <clears throat> Adamdan gizlenmek istiyorum çünkü o biraz istiyor benimle yarışmak tahminimce. Tamam, görünmez artık. Biri 7 level oldu. Ya biraz kötüyüz aslında bu durumda ama şu kelebekten güzel bir araç çıkarsa en azından. Zaten bizim peşimizden gelmiyormuş bu arkadaşlar. Şöyle bir bekleyelim. Oo, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ufak bir sorun var. Yayıncı modu, evet. Oyun kendi kendine çöktü de. Alan daraldı mı? Güzel. Nereye? Oo, benim soluma atmış. Yani bana traktör mü layık görüyorsun be kardeşim? Bir de şuradaki kelebeğe gideceğim. Kelebek dediğim de işte kavşak. Orada da drop çıkabiliyor. Şu sağa bakalım. Evet. Kaplumbağa gibi. Muhteşemsin oyun. Gerçekten muhteşem. Evet, rakiplerimiz otobandan yardırma peşinde. Şuradan güzel bir araba çıkar mı? Çıkmadı. Yani illa bizim başımızı yakacaksın değil mi kardeşim? Şurada bir duman gördüm sanırım. Başka duman görünüyor mu? Bakıyorum. Valla başka da bir duman göremedim. Yani ya biraz ayıp oldu oyun. 3 tane duman verdin. Hepsi 2 ya da 3 level. 4'ü bile göremedim. Yani benimle eşit olsa. Burada durayım zaten. Orada duvar varmış. Evet, adamlar 7 level, 9 level. Evet, bu kötü oldu bizim için. <laughs> Bayağı. Yani yarışmasak ne kazanırdık? Yarışsak ne kazanırdık? Pek de bir şey fark etmedi muhtemelen. Adamlar hızlı. Yani bir de yarışı otobana attı, gitti. Yani diyecek bir şeyim yok gerçekten. Oyun resmen dedi ki sen dedi madem dedi yavaş arabayla kabullendin dedi. Olmaz böyle.
Şu otobandan gelen arkadaş aslında ters köşe yapasım var ama o adam buraya gelir mi bilmiyorum. Muhtemelen gelmeyecek. Yani buradan drop düşmesini bekleyeceğim gelirse. Şöyle beklersem herhalde yani alandan yemem umarım. Sağımızdan rakip geliyor. Gelmiyormuş. Ya burası zaten ölü bir köşe ama yine de geliyor, evet. Bu hiç hoş olmadı. Ne yapacaksın acaba?
Turn around when it is safe to do so.
Evet, çok kötü oldu ya bu. Çok kötü başladık. Aa iyi. Çok güzel attı alana. En azından durumlar biraz daha eşitlenmiş oldu. Ya olsam olsam 5 olacağım. Porsche Cayenne çıkarsa çok iyi ama Ford da olur. Ford'la birinciliğimiz var. Şu an altımdaki 4'ün en iyi arabası. Ondaki de 3'ün neredeyse en iyi arabası. Çarpmazsak iyiyiz.
400 meters, turn left.
Yalnız yarış çok kötü yerde bitiyor. Evet, iyi ki.
Turn around when it is safe to do so.
İyi ki temkinli gittik. Korktum açıkçası. Burada bir duman gördüm ama bir bakabilir miyim ona? Burada görmedim ben onu. Burada görmemişim. Aa, Ford Focus güzel. Bununla şansımız en azından biraz daha var. Oradaki duman 2'ymiş. Başka duman göremedim zaten. Şurada bir duman var. Ona da bakalım. Ya şu an mecburen duman kovalıyorum. En azından bir 6 bulursam hiç yoktan iyi. Yani çıkmadı. Oo, çok tehlikeli. Evet, bu arkadaş beni istiyor. Bu arkadaş yüksek level. Bu arkadaşı şöyle biraz çekelim. Evet, bu arkadaş keşke kabul etseydik ya yarış davetini. O kadar kötü sürüyormuş ki. Geleceğim mi? Hadi gel oğlum. Hadi gel. Evet. Belki alma ihtimalimiz var bunu.
Turn around when it is safe to do so.
Evet, çarpmasak. Ya düzgün sür, kusursuz sürersem alma ihtimalim var ama hani kusursuz da sürsem işim zor açıkçası. Bir blok gerekecek.
Heh, işte bu. Tam olarak istediğim şey oldu.
400 meters. Turn left.
O buraya çarpacak. Aynen. Kazanırsak Bugatti'miz var arkadaşlar. Ve kazandık. Of. Gerçekten cennete düştüm. Yani bu kadar şanslı olunmaz. 32 kişilik bir yarışta, tek yarışta 5 ile 10 yenmek. Yani daha iyisi olamazdı. Kalbim çok fena çarpıyor şu an. <laughs> Artık bir Bugatti'miz var. Direkt olarak kaçacağım. Yarışçı rakip istemiyorum. Adam çok üzülmüştür ya. <laughs> Yani ben bile üzüldüm onun adına. Konuşamıyorum bile heyecandan. Ya ben bile üzüldüm onun adına gerçekten. Vay haline kardeşimin. Şimdi bununla finale kaldık en azından. Ve Bugatti iyi bir araba ama maalesef sadece asfaltta iyi. Bakalım duruma göre. Bugatti Veyron Super Sport. Ama arabamız tabii ki gayet kalifiye ve kaliteli arabalardan. Şimdi bu alan nereye daralıyor? Buraya da. Bunu şehire atar mı bilmiyorum ama diğer oyunculara bakacağım. Çünkü ya kendi kafama geleni yaparsam çok terste kalırım. Boşuna bir 10 levelimiz olmuş olur. Yani boşa gitmiş olur arabaya. Yazık olur. Aa, aynadan alan gözükmüyormuş bu arada. Onu öğrenmiş olduk. Biri BMW oldu 9 level. Ya şu an rakiplerimiz var tabii ki. Alan böyle daraldı. İşte bunu şehre atma olasılığı var. Bunu bilmiyorum. Bir dakika kala gidersem yeterli olur. Şöyle yaparız. Şimdi bunu şehre atar mı bilmiyorum. Muhtemelen bunu şehre atacak sanırım yani en azından. Ben öyle biliyorum. Çünkü çok böyle şehirlik bir havası var yani. Bu güzergahı hatırlıyorum bir yerden. Hadi gidelim biz de. Kaldı 5 kişi. Onlar rakip elerse bizim için her türlü avantaj zaten. Toprakta gördüğünüz üzere araç çok tehlikeli. Bu araç. Yani ona göre oynayacağız ama şehirde biterse zaten olabilecek en iyi senaryo bizim için. Zaten sanırım öyle olacak. Ama rakiplerimiz de çok ve iyiler gerçekten. O yüzden emin değilim ne olur. Abi nerelerden geldik gördünüz mü? 5 levelden geldik bir anda 10 olduk. 10 level yenip ters köşe. Kendine çok güvendi. 5 levele bile 5 levelde yenilmem artık dedi. Ama Ona asla unutamayacağı bir ders verdik. Gerçekten bu arada benim başıma gelse ben de unutmam. <laughs> Ki muhtemelen şu an kazandığım için yine unutmayacağım. Şimdi bizim çok hızlı bir şekilde şuraya gitmemiz lazım. Burada bir su var ama arana küçülüyor. Ben gitmeye başlayayım şimdiden. Bu arkadaşlar niye orada acaba? Burada ne işi var bilmiyorum. Biri daha Bugatti oldu. Ben bu arkadaşların yanına gideceğim. Bu arkadaşlar biliyor olabilir. Bu arkadaş biliyor mu anlamadım. Yani ne yapmaya çalıştığını çözemedim. Ben bu arkadaşın yanına gideceğim. Niyeyse sanki orada bu yarışı biliyormuş gibi bir his geldi içime. 20 saniye kaldı. Ben hiç durmadan direkt yardırıyorum. Eyvah. Çok ters köşeydik. Çok ters köşeydik. Umarım şehre atar ya. Şehre atarsa en azından yarışı biliyor olurum. Tamam, bu arkadaşımız 10 level Hoonigan.
Turn around when it is safe to do so.
Evet. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Normalde hep bildiğim yerlere atar. Bu sefer atmadı. Vallahi mecburen Allah ne verdi yardıracağım.
200 meters, turn left.
Çünkü başka çarem yok. Şu an ikinci, evet birinciyim. Şu an çok denk bir yarış. Muhtemelen satacağız ama olsun. Yine de değer yani.
Recalculating route. In 400 meters, turn right.
Ben şu dağa çıkacağım bir. Çünkü orası çok güvenli geldi bana şu an. Evet. Şu an dağa çıkarak mantıklı bir hamle yapmış olabilirim. Ama çok saçma bir hamle de yapmış olabiliriz. Evet. Çok büyük saçma bir hamle yapmışız.
In 200 meters, turn left.
Şu an tam önümde şey var. Oraya inmeye çalışacağım.
Turn around when it is safe to do so.
Abi çok kötü gidiyoruz şu an. Yani bu nedir? Bu nedir? 30 kişilik yarışta bakalım birinci olabilecek miyiz? Evet, karşıya geçeceğim. Hepsinden önce karşıya geçmiş oldum. Bu iyi.
Recalculating route. In 100 meters, turn left.
Evet, sanırım kazandık ya. Adam son çare nehre atladı. Evet, çok güzel bir final oldu bu. 30 kişilik yarışta, 30-35 kişilik yarışta birinciliği Bugatti Veyron ve efsane bir hikayeyle, gerçekten hikayesi olan bir yarıştı. Çok güzeldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.